Covid-19 olarak adlandırılan bu yeni koronavirüsü.
Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın tartışmalara yol açan ücretsiz toplu ulaşım konusuna son noktayı koydu. Koronavirüs salgınının başlaması ile birlikte çok yorucu ve stresli bir ortamda çalışan sağlık çalışanlarını unutmadıklarını söyleyen Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, tüm sağlık çalışanlarının toplu ulaşım araçlarından ücretsiz olarak faydalanmaya devam ettiğini vurguladı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, toplu ulaşım hizmeti veren Ulaş AŞ'nin de pandemi sürecinde yolcu sayısının çok ciddi oranda azaldığını ve giderlerinin arttığını belirterek Ulaş AŞ firmamıza daha önce yakıt desteğinde bulunmuştuk. Bundan sonra da imkanlarımız ölçüsünde katkı sağlamaya devam edeceğiz diye konuştu.